Birkaç hafta önce internetten bir kitap sipariş ettim. Kitabın adı Ünlü Yönetmenlerden Sinema Dersleri. Almak isteyen benim gibi parasıyla satın alabilir. Kitabın ilk sayfasında Robert Rodriguez vardı. Daha önce hiçbir filmini izlemedim. Ama ona ait bölümü okurken çok ilgimi çeken şeylere rastladım. Söylediğine göre ilk filmini cep harçlığıyla çekmiş. Bayağı bildiğin cep harçlığıyla. Gerçi Google yedi bin dolara mal olduğunu söylemiş. Bu pek cebe sığacak bir para değil. Şöyle baktığında bavula falan sığacak bir para da değil. Ama ne olursa olsun Amerikalı bir yönetmen için hele hele Tarantino'nun rezervuar köpeklerine harcadığı paranın düşük bütçe sayıldığı bir yerde neredeyse hiç bütçeyle çekilmiş. Yönetmenimizin ilk filminin adı Mariachi. Google'a adını yazdığımda önce bir bira çıktı. Ama aslında gitar çalıp şarkı söyleyen Meksikalılara verilen isimmiş. Bizdeki Abdal, Aşık Ozan gibi bir şey. Yönetmen abimiz bu filmi bin dokuz yüz doksan iki yılında yirmi dört yaşındayken çekmiş. Kitapta söylediğine göre kendisine ait bir kaplumbağası, bir köpeği, bir de gitar kutusu varmış. Bunlarla ilgili bir film çekebileceğini düşünmüş. Bunlarla ilgili diyoruz ama kimsenin kafası karışmasın. Öyle o kadar basit değil. Mesela kaplumbağa dediği şu ve filmin başında ve sonunda görünüyor sadece. Asıl olay şu gitar kutusunda. Fazla uzatmadan bu düşük bütçeli filmimize geçelim. Ya da Amerika'da düşük bütçeyle çekilen filmimize. Filmimiz bir hapishane sahnesiyle başlıyor. Bu ilk sahnelerde amatörlüğü azıcık seçiyorsunuz. Aslında yönetmenin dediğine göre şu titrek kamera hareketleri filme enerji katıyormuş. Zaten kamerayı bile başkasından almış. İzlerken süper ötesi bir çekim beklemiyordum. Yine de hiç fena değil. İzlerken filmin profesyonelce çekilip çekilmediğinden daha çok şu hapishane konseptini o parayla nasıl yaptı? Ya da şu silahları nereden buldu? En çok bu sorular aklıma geldi. Harbiden şu silahları nereden buldun? Bunların hepsini satın almış olsam paran yetmez. Yani en azından aynı meblağ bende olsa şu tabancalardan bir tanesini bile alamıyorum. Diyelim ki kamera gibi bunları da başkasından ödünç aldım. Allah aşkına bu nasıl kasaba? Bu insanlarda bu silahların ne işi var? Ya da en son seçeneğe geçelim. Bu silahları sahte varsayalım. Cık, yine hiçbir şey yerine oturmuyor. Bakın filmi eleştirmiyorum. Ben yirmi iki yaşındayım ve bugün şuna benzer bir şey çekmek istesem çekebilir miyim? Bunu sorgulamanın peşindeyim.
Öyle cep harçlığımla çektim falan artistliğin lüzumu yok. Cep harçlığını biriktirmek için bir Türk genci kaç K Y K kredisi biriktirmek zorunda biliyor musun sen? Neymiş? Gitar kutusu hakkında film çekmek istemişmiş. Bak senin kamyonun var, kamyonun. Bir tane de değil üstelik. Hepsini geçtim. Oyuncu kadrosuna bir bakar mısınız? Şu abileri nereden topladın Allah aşkına? yirmi dolar yevmiye ile mi çalıştı bunlar? Biz rica minnet üç kişi toplasak film çekeceğiz diye öpüp başımıza koyarız. Ama yönetmenin hakkını teslim etmek lazım. Özellikle şuradaki ses tasarımı çok hoş. Kamerayı hızlıca yakınlaştırıp fren sesi vermek. Yani yedi bin dolarım olsaydı bile benim aklıma gelmezdi muhtemelen. Neyse. Şurada çok hoşuma giden bir detay var. Şu ablamız önce içeri giren gangsterlerden para alıyor. Sonra dışarı çıkanlardan da para alıyor. Her türlü bu ablaya yarıyor şu bütün hengame. Filmimiz sıradan bir mariachi ile gitar kutusunda silah taşıyan şu dayının karıştırılmasıyla şekilleniyor. Bizim mariachimiz şarkı söyleyip para kazanabileceği ve kalabileceği bir yer arıyor. Oldukça masum. Bu dayı ise bu şehre hakim olan bir uyuşturucu satıcısından parasını alabilmek için adam öldürüyor. Ama bu ikisi karıştırılınca bir anda mariachi'yi şöyle bir durumun içinde buluyoruz. Bu sefer o adamlardan kaçarken adam öldüren pozisyonuna düşüyor. Hatta şurada şöyle bir sahne var ki Raci Şaşmaz izleseydi bunu Kurtlar Vadisi'nde Polat'ı kurtarmak için mutlaka kullanırdı. Bir de şu rüya var. Bu rüya şu kapı boşa gitmesin diye çekilmiş olabilir. Mariachi her uyuduğunda bu kapı görünüyor. Harbiden bu nasıl kapı? Nasrettin Hoca'nın mezarına benziyor. Şu kesik kelle de biraz işlevsiz olmuş. Ama unutmamak lazım, bu filmin bütçesi sadece yedi bin dolar. Her şeye rağmen filmdeki gerilim üst düzey. Bizim çok bütçeli filmlerimizde bile bu filmin yarattığı gerilim çoğu zaman yakalanamıyor. Bu bir gerçek. Ama ne kadar yaratıcı olursa olsun Türkiye'de bir sinema öğrencisi bu filmi çekebilecek imkana sahip midir? Bilmiyorum. Belki de bazıları sahiptir. Hatta kimileri gelecekte bundan daha fazlasına da sahip olabilir. Son olarak bu video aslında bir yönetmen biyografisi olacaktı ama bu filmi izleyince fikrimi değiştirdim. Yine de konsepti tamamlayalım. bin dokuz yüz altmış sekizde Teksas'ta dünyaya gelmiş. Gereksiz teferruat. Yani yedi bin dolar. yedi bin dolar ne ya? yedi bin dolar. Ben ömrümde görmedim öyle parayı.